Yapımcım bu programın başka programlarla kıyaslandığını söyledi. Böyle bir şey olabilir mi dostlar? Bilim birilerinin tekelinde mi? Biz de bilim seviyoruz. Sen mi seviyorsun? Sadece bir tane bilim olabilir mi? Ha? Sorarım sadece. Onlar böyle sudan çıkabilirler mi? Milyonlarca yıl önce dünyamız genç, tutkulu ama sessizdi. Evrimin şaşırtıcı ve bitmek bilmeyen devam etme azmini konuşacağız. Geriye evrim başlatabilir misiniz? Çeşitli deneylerle sonuçlara ulaşmaya çalışacağız. Bir deney yapsam sonuca ulaşacağım dedim. Bana bir kolaylık yapsanız. Kellik. Gelecekte saçlarımız dökülüyor. Birçok bilim insanıyla değerli sorular sorulacak. Biraz da kuyruk sokumu diyelim. Eğer çıkmayacaksa ben çünkü adaptasyon falan da anlatmam gerekiyor. Beni yok yazmazsınız değil mi? Ne bileyim mutasyon diyor, adaptasyon diyor. Konuyu bir şekilde bilime getiriyor.
Yani
Biz bir dakika baştan beri ayaklarımız üzerinde değil miyiz?
Tamam sen güçlüsün sen.
Bilimin ateşli dünyasına hoş geldiniz.
İsmet ve evrim ve insan ve yoğurt ve çağ başlıyor.